Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili dostlar, felsefi ve sosyolojik sohbetimize devam ediyorum. Allah sana diyor ki, neye ihtiyacın var ise meşru yoldan ihtiyacını gider. Evet, insanı, hayvanları, bitkileri, bütün canlıları ve dünyayı, güneş sistemini, içindekileri ve kainatı Allah yarattı ve yoktan var etti. İnsana akıl ve irade verdi. Anasır-ı erbaayı, yani dört unsur olan hava, su, toprak, ateşi ve bunlara bağlı binlerce elementi bahşetti. İnsanın hizmetine ve emrine verdi. Ve insana dedi ki, ey kulum, <coughs> neye ihtiyacın var ise meşru yoldan ihtiyacını gider. Ama ihtiyaçlarını giderirken meşru yoldan ve adaletten ayrılma. Haklara saygıdan sapma. Ve sana verdiğim nimetlerin kadrini ve kıymetini bil. Bu nimetleri sana karşılıksız olarak bahşeden kudrete hamd et ve şükret ve sena et. Nankörlük yapma. İhtiyacın fazlasını da kıskançlık ve cimrilik yapmadan diğerleriyle paylaş ve infak et. Senden istenen sadece işte budur. <coughs> İhtiyaçlarını giderirken de meşru olmayan haram yollara sapma. Cinsellikte sana ait olmayan haram tarlaya tohum atma. Doğacak nesil zina mahsulü olmasın. Sana ait olmayan mala el uzatma. Senin hakkın olmayanı alma, çalma. Sattıklarında hile yapma. Yediğin içtiğin helal olsun, haram olmasın. Aksi halde doğacak çocukların haramzade olurlar. Sana ve ailene ve topluma yararlı olamazlar, faydaları yerine zararları dokunur.
İnsanoğlu mecbur o olmamış olsaydı ölmek istemezdi. Maalesef mecbur ölmeye. Evet, her canlı doğar, yaşar ve ölür. Bu, canlı olmanın vazgeçilmez kuralıdır. Her açan çiçek solar, her doğan güneş batar, İnsan, bitki ve hayvanların tekamül etmiş şekli, akıl ve irade sahibi bir varlıktır. Ölümlüdür. Eğer insan ölüp toprak olmasaydı, ne olur bizim canımızı al Allah'ım diye yalvarır hale gelirdi. Dünyada ebedilik yoktur. Dünya hayatı fanidir, geçicidir. Hiçbir canlı dünyada kalıcı yaratılmamıştır. Ahiret hayatı ise ebedidir ve sonsuz yaşam oradadır. <clears throat> İnsanların içi şüphe dolu, şüphe insanın cesaretini kırar. Halbuki güven insanın cesaretini artırır. İnsan fizik, biyolojik ve ruhi bir varlıktır. İnsan uzayda bir yer işgal eder. Ağırlığı ve hacmi vardır. Yer çekim kurallarına tabidir. Biyolojik olarak bir anneden doğar. Yaşamını devam ettirir, kendisini korur, ihtiyaçlarını giderir. Çoğalmak için cinsel üretim yapar. <coughs> Neslini devam ettirir. İnsan en mühimi ruhi, psikik, duygusal bir varlıktır. Güler, ağlar, sevinir, üzülür, duygulanır vesaire. İnsan toplum içerisinde toplumun bir ferdi olarak toplumun diğer, diğer bireyleriyle iletişim ve ilişki halindedir. İnsan, ailenin ve toplumun diğer bireylerine güven duymalı, kendisi de güvenilir olmalıdır. Güven duygusu toplum dayanışmasının yapı taşıdır. Güven duygusu ticarette, hukukta, devlete karşı ve toplumun diğer, diğer bireylerine karşı hep var olması gereken tutundurucu bir bağdır ve yapıştırıcı bir harçtır. Bir işe girdik, cesaretle ticari bir faaliyete başladık diyelim. Hala bazı şüphelerimiz varsa bu şüpheler bizim cesaretimizi kırar. Ticari teşebbüsümüz sonuçsuz kalır.
Bir kavgaya girerken cesur değilsek, acaba dayak mı yerim diye şüphe duyarsak dayak yiyeceğiz demektir. Eğer kendimize ve ortaklarımıza güven duymuyorsak, ticaretimizde de başarılı olamayacağız demektir. Sonuç iflas ve akamete uğramak olacaktır. İnsanların beklentisi fazla olunca, elde edemeyince bu sefer stres içine giriyorlar denilmiş. Dünyada yaşam ümitle devam eder. Her insanın hayatında beklentileri vardır. Ve bu beklentiler oldukça fazladır. Kişi makam ve mevkii sahibi olmak ister. Kimisi siyasetçi olmak ister. Kimi zengin olmak, mal, mülk, servet sahibi olmak ister. Kimi güzel kadın almak ister. Kimisi zengin ve yakışıklı bir erkekle evlenmek ister. Kasa, masa, nisa üçlüsünün çemberinde insanlar hep dolanır dururlar. Asla bunun dışına çıkamazlar. Bu isteklerin gerçekleşmesi için halden hale geçerler. Durumdan duruma dönerler. Ama isteklerine, arzularına tam manada asla kavuşamazlar. Bu sefer niçin başaramadım ben diye sebep ararlar, ya kendilerini ya da başkalarını, anne babalarını, kardeşlerini, eşlerini, arkadaşlarını, ortaklarını suçlarlar ve stres yaparlar. Sıkıntıya girerler. Oysa herkes her arzu ettiğine dünyada kavuşacak diye bir kural yoktur. Kişi kişilikli olmalıdır ki çevresinde sevilsin, sayılsın, değeri artsın. Evet, insan yaşamında şahsiyetli, kişilikli, onurlu ve saygın olmalıdır ki aile ve akraba çevresinde ve arkadaş çevresinde sevilsin, sayılsın, değer artsın. Aksi halde sevilmez, sayılmaz, hürmet ve saygı görmez.
Kişilik nedir ya da nasıl kişilik kazanılır diye bir sual sorulacak olursa, kişilik, insanın düşünce ve davranışlarında, karakter ve ahlakında, toplumda çoğunluk tarafından kabul gören yaşam biçimi, biçimini ve duruşu ifade eder. Yalan söylemeyen, söz verdiğinde sözünü yerine getiren, kendisine bir şey <coughs> emanet edildiğinde o emaneti özenle koruyan adam, güvenilir adam, kişilikli adam demektir. Kişiliksiz adama gelince, konuşur, hep yalan söyler. Sözlerine hiç güvenilmez. Kendisine bir şey emanet edildiğinde o emaneti korumaz ve kaybeder. Saklar, yok eder. Söz verdiği zamanda sözünde durmaz. İnsanları hep kandırır ve hiç güven vermez. Bu insanlar toplum geneli tarafından hiç sevilmez. Tabii toplum içerisinde bu karakterde olanları da sevenler vardır ki aynı bozuk karakteri taşırlar. Bakıyorsun herkes kendini dev görmekte ve de herkesi cüce görmekte. İnsanın bu olumsuz karakterine aslında gurur ve kibirlenmek denir. İnsanın kendisini dev aynasında görmesi, kişinin kendisine özgüveninden ziyade dağlar gibi kibirlenmeyi, büyüklenmeyi ifade eder. İşin kötü tarafı, bu karakterdeki gururlu ve kibirli insanlar hep revaçta olurlar, oldular maalesef. Burunlarından kıl aldırtmadılar. Başkalarına hep burun büktüler, küçümsediler. Kendilerini hep ön plana çıkardılar. Bu karakterdeki insanlar kendilerini hep dev aynasında gören, başkalarını hor gören, küçümseyen, kişiliksiz karakterdeki insanlardır. Bunlardan uzak durulmalıdır. Uzak kalamıyorsak bunları tanımalı ve sınırlı yaklaşılmalıdır.
Bu zamanda cüceler dev olmuş, cüceler dev olmuş, devler cüce olmuş, hayat tersine dönmüş. Bu olumsuz kural, toplumun dağılması, kokuşması, bozulması evrelerinde görülür. Bir toplumda dev gibi güçlü, arslan karakterli siyaset adamları, iş adamları, alimler, sanat ve bilim adamları unutulmuş, adeta, adeta küçümsenip cüce, cüceleşmişse ve itibar görmüyorlarsa, yağcılar, palavracılar, slogancılar, küçük adamlar büyütülerek dev aynasında gösteriliyorlarsa durum kötü ve ciddi demektir. Durum vahim değilse bile ciddi demektir. İnsan her sevdiği şeyi para ile alamaz. Bazı şeyler var ki parasız alınır. Evet. Bu söz her şeyin maddi değerle ya da para ile ölçülemeyeceğini, ölçülmemesi gerektiğini anlatmaktadır. Örneğin, insan şerefini para ile satın alamaz. Yani şeref ve haysiyet manevidir. Para ile alınmaz. Güzel ahlakla ve ilkeli olmakla kazanılır. Şerefi için canını feda edenler vardır. Para ile olmayan şerefini satanlar, ayak altına alan şerefsizler de vardır. Sevgi ise para ile satın alınmaz. Sevgiyi kazanmak gerekir. Yani sevgi iki seven arasındaki gönül bağıdır. Bu bağ para ile kurulmaz. <coughs> Sen, sen ol, mütevazi ol. Çünkü mütevazilik insan olan asillere yakışır. Tevazu, ağırbaşlılık demektir. Yani başa gelen herhangi bir tahammülü zor duruma tahammül ve sabır göstererek vakarını korumaya denildiği gibi, yapmış olduğunuz övgüye ve alkışa mazhar bir davranışınız ya da tutumunuz nedeniyle Çevrenizi sizi övmesi, çevrenizin sizi övmesi karşısında gösterdiğiniz alçak gönüllülüğe de tevazu denilir. Tevazu, insanın hem övgü hallerinde hem de yergi hallerinde vakarını korumasıdır. Vakur, ağırbaşlı ve alçak gönüllü davranmasıdır. Kibirden uzak olmasıdır. Acındırmaktan da kaçınmasıdır. Tevazu ve vakar, asil ve asaletli duruş demektir. Mümin ve mümine karakterindeki dörtte birlerden seçkinlerin ve kaliteli asil insanların işidir. Tevazu. İnsana birçok şey yakışır ama asillik de herkese yakışmaz. Bu sözü tarihteki yaşan, yaşanan sosyolojik bir gerçeklik olarak şu şekilde ele almak istiyorum. İnsana olumlu olumsuz birçok şey yakışır ama asalet herkeste olmaz ve asillik de herkese yakışmaz. İnsanın iki önemli karakterinden ikisi mutilik ve asilik. Yani asaletli mutilik ve başkaldırı ruhu olan asiliktir. Biri olumlu, diğeri olumsuz karakter olarak ortaya çıkar. <coughs> Mutilik, bağlılık ve itaatkarlık demektir. İnsan bir şeye, eşyaya, bir fikre ve düşünceye, bir lidere ve mürşide ya da üstada, öğretici hocasına, mihneti olduğu beyine ya da hizmetçinin efendisine olan tereddütsüz, tereddütsüz bağlılığına mutilik yani itaatkarlık denilir. Tabi bunun da ölçüleri ve sınırları vardır ve olmalıdır. Mutilik ya da itaatkarlık körü körüne olmamalıdır. Zorla ve tehditle olmamalıdır. Bu son şekline zaten itaatkarlık denilmez. Burada İnsanın as- asil duruşunu yani asaletini doğru anlamak gerekir. Asil insan ya da asillik yani asalet aslında doğuştan gelir. İnsan ruhuna asalet esasen kodlanmıştır. Her insan kural olarak asil ve asaletli doğar. Ama asaletini asaletsiz davranışlarıyla kendisi bozar. Yani ruhunun hakikatine tabi olmaz. Varlığında nötr ve stabil olarak bekleyen iblisi şeytani bilincine tabi olur. Asilliğini bırakır, asileşir, isyan, isyankar olur. İşte bu bağlamda düşünürsek bir de mutiliğin zıttı yani karşıtı, karşıt kavramı vardır. Ki buna asilik yani başkaldırı anlamında isyan, isyankarlık denilir. Asilik dahi kendi içerisinde ikiye, üçe, daha fazla bölümlere ayrılır. Birincisi, genel anlamda asi ruhlu olmaktır. Ne asi ruhlu adam denilir. Her şeye karşı geliyor, itiraz ediyor, kabul etmiyor. Bunun kitabında itaat hiç yok denilir. İkincisi, yönetime isyan eden, baş kaldıran demektir. Bir iş yerinde, bir fabrikada olan işleyişe, haksızlıklara karşı isyan eden, baş kaldıran adama da asi denilir. Bir üçüncü asilik ise devlet yönetimindeki yanlış gidişe feveran eden, adaletsizliklere baş kaldıran, yanlış ve haksız uygulamaları kabul etmeyen adama da asi ruhlu adam denilir. Bu toplumun önemli bir kesimine eylem olarak yayılırsa, sirayet ederse buna toplu isyan denilir ki kanunlarda suçtur. Dördüncüsü, bir ferdin, bir ailenin kendisine yapılan haksızlığa isyan ederek dağa çıkmasına da asilik denilmiştir. Beşincisi, eşkıyalık, yol kesen kuttayı tarik olmak vardır ki dağda yaşarlar, yol kesip kervan soyarlar, köye inip halktan yiyecek, giyecek, silah toplarlar.
Dağa adam kaçırırlar vesaire. Çocuk, kadın ve buna dağa adam kaldırmak da denilir. Altıncısı olarak bir diğeri ise devlet benim mazlum olarak hakkımı haksız olarak zalimden almıyorsa ve bu konudaki üzerine düşen görevini yapmıyorsa kendi adaletimi ben, ben kendim sağlarım demektir. Buna hukukta ihkak-ı hak denilir ki suçtur. Kişinin kendi hakkını kendisinin alması ya da almaya çalışması budur. Yedincisi, devleti ya da kurulu düzeni yıkmak amacına matuf terör örgütü kurmaya da asilik, isyan, isyankarlık, başkaldırı denir ki en üst perdesi ve en tehlikeli olanı budur. Cezası tüm, tüm ceza kanunlarında vatana ihanet, ihanet olarak vasıflandırılmıştır. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.